Bir gülüşle başlamıştı. Ama aşkı yalandı. Güvenmiştim ona. Beni yarı yolda bıraktı. Yalvardım, haykırdım. Geri gelmedi. Yalvardım, haykırdım da geri gelmedi. O güldü, ben dalıydım. Onu eller kopardı, ben ise öylece kaldım. Sevdiğim kadının sevdiği adam. Ona çok iyi bak, olur mu? Havalar soğuk gidiyor bu aralar. Kalın giymeyi pek sevmez. Ona kahverengi montunun çok yakıştığını söyle. O zaman belki giyer. Sana sabah kahvaltısı yapacaktır. Tuzunu genelde kaçırır. Güzel olmuş sevdiğimde incitme onu. Narindir, tez kırılır. Sevdiğim kadının sevdiği adam. Ona çok iyi bak, olur mu? Ona çok iyi bak, olur mu? Herkes seni soruyor. Senin ne kadar çok sevenin varmış ya. Ne yapıyor, iyi mi? İşte biz sizi çok yakıştırıyoruz. İşte geçen gün şununla şununla otururken sizden bahsettik, bizden. Soruyorlar işte ne yapıyor diye. Bilmem, iyidir herhalde diyorum. Yoksun ki. Yoksun, ne yapayım? Ne diyeyim? Yalan söyleyeyim o zaman. Yalan söyleyeyim. Diyeyim ki iyi. İyi, iyiyiz. Hatta iyiyiz diyeyim. Hiç kimsenin sorması değil de. Geçen annem sordu seni. Gitti dedim anne. Gitti dedim. Niye gitti oğlum dedi. Anlaşamıyorduk anne. Olsun, geri döner dedi. Anne şey, hani gitti ya. Evet oğlum. Sevseydi gitmezdi anne. Sevseydi gitmezdi.
Savaşacak gücüm kalmadı yar. Ağladım, yalvardım ama ne fayda, ne fayda. Elbet bir gün gelir, sen de anlarsın beni. Ama şunu bil, ben, ben öldürdüm içimdeki seni. Ben öldürdüm içimdeki seni. Söz verdim kendimi unutmak için. Bambaşka bir hayat kurdum, olmadı. O sessiz vedanın, o garip göçün sebebini hayra yordum, olmadı. Dedim, olsun bu da dünya halları. Tanrı ayrılıkla sınarmış kulları. Ellerinle diktiğin o gülleri kendi ellerimle kırdım, yine olmadı. Niye ömrüm geri dönmez ki eskiye? Niye bu delilik? Bu boşluk niye? Meydan uslandırır yiğidi diye beladan belaya girdim, yine olmadı. Sanki ensemde zehirli bir bıçak. Bir maziden böyle kaçılır ancak. Ne varsa hediyen, tesbih, oyuncak. Çöpe attım, yaktım, kırdım, olmadı. Akşam on birde yatmayı denedim dün. Yapamadım. Sazımı kırıp atmayı denedim. Kıramadım, atamadım. Köprüde balık tutmayı denedim. Onu da başaramadım. Başıma ne işler sardım, yine olmadı, yine olmadı. Duvardaki resmine bakmadım hiç. O kokulu mumlardan da yakmadım. Gözlerini düşlerime sokmadım. Her şeyinden uzak durdum, yine olmadı. Bir boşlukta günümü gün eyledim. Seni bir maziye sürgün eyledim. Üç sene kendime yalan söyledim. İşi gamsızlığa vurdum, yine de olmadı. Gördüm. İnsan susuz ölür, ekmeksiz. Ama şunu da gördüm. İnsan yüreksiz yaşar.
Dedim ki her şey yalan, her şey gereksiz. Namluya bir kurşun sürdüm, sıkamadım, sıkamadım, sıkamadım. Dışımıza vurmayı pek bilmeyiz. Hep içimizde tuttuk. Ardımızdakiler üzülmesin diye ağlamayı da unuttuk. Yarınlar gülsün, gül bahçesi olsun. Nazlı yar, nazlı allı yarime namert eli değmesin diye kalem yerine silah tuttuk. Toprağı incitmedik, suyu küstürmedik. Ekmeğimize tükürmedik elhamdülillah. Boynumuzdaki dua gibi sevdamızı da kavgamızı da kalbimize yakın tuttuk. Ama yine de olduramadık. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.